Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Babi oyunda kanalının bulduğu taktiğin işe yaradığını kanıtlayacağım. Yani kanıtlı, bakın Gale çıktı. Gale çıktı. Bir de gördüğünüz gibi Colette'in aksesuarı çıktı. İki kez ard arda denedim ha. İlk kez gördüm bunu. İki kez ard arda denedim daha ilk deneyişlerimden. Direkt ikisinden de çıktı. İkisi de arkadaşlar buradaki mega ve büyükten çıktı. Bu arada Landi'ye destek vererek de yapıyorsunuz bunu. Efsane abi Gale. Çok iyi. Bakın şimdi size taktiği anlatıyorum. İlk önce bir kutunuz var, tamam mı? Bir kutunuz olsun abi. İlk önce bir tane kutunuz var diye düşünelim. Şimdi bir tane kutunuz var diye düşünelim. İlk önce hiç ilk diliniz Türkçe olacak. İlk Surge'e geliyorsunuz arkadaşlar. Deniyorsunuz. Bu arada bu şu anda diliniz Türkçe olacak. Değiştirmeyeceksiniz. Şöyle hiç yerinizdeyken şunu öldüreceksiniz yerinizde. Ondan sonra geleceksiniz. Şu yuvarlağın tam ortasında ultinize basacaksınız. Ondan sonra gideceksiniz, burasına dikkat edin. Şimdi tam ortaya geldiniz ya, buna vurun, buna vurun. Buna vurun, buna vurun. Sonra bir kere daha bunu yapın. Tamam, bakın 6 taneyi öldürdük ortadaki. Sonra gelin buraya. Burada ultiye basın. Sonra gelin. Şunu öldürün arkadaşlar. Yemin ederim ben daha ilk gördüm. İlk iki deneyişimden ikisinde de başarılı. İçine giriyorsunuz, ultiye basıyorsunuz. Bunu öldürüyorsunuz. Ondan sonra yine ortaya gelip havada ulti havadayken çıkış yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Buradan dodge yapıyorsunuz. Sonra tek hesaplaşmaya giriyorsunuz. 6. oluyorsunuz. Tekrardan Surge'e geliyorsunuz arkadaşlar ondan sonra. Geldiniz ya. Gidin. Şunu 90 binin altına düşürün. Tam böyle 90 bin, 91 bin oluyor arkadaşlar. Bir kere vurduğunuzda 89 bine düşüyor. Ona dikkat edin. 93 bin ya. Cana iyi bakın. Ona göre ayarlayın. 91 bin ya. Bir kere vuruyorsunuz 89 bine düştü. Ondan sonra şu şekilde ortaya geliyorsunuz. Tak, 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 tak vuruyorsunuz. Şimdi hepsini arkadaşlar öldürüyorsunuz. Böyle hepsini öldürüyorsunuz.
Ben Tebin çıkardım bunu. Arkadaşımla Skype'tan konuşuyorduk. Şimdi geliyorsunuz. Havadayken çıkış yapıyorsunuz ana. Ha işte siz havadayken yapın, ben denk getiremedim. Sonra tekrar çok az bir şey için tekrar giriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar gidiyorsunuz. Şunun tam ortasına geliyorsunuz ve çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kutularınızı açıyorsunuz. Ama bir tane büyük, bir tane mega kutunuz olması lazım ilk yaptığınızda. Açıyorsunuz arkadaşlar, bir şey çıkıyor. Ondan sonra isterseniz bir büyük daha biriktirin. Yine aynı taktiği yapın. Bana ilk o mega ile büyükten arkadaşlar megasından aksesuar çıktı. Ondan sonra bir daha büyük biriktirip açtım. Gale çıktı. İnanmadım yani. Zaten bir şey çıkmayacak dedim. Yapayım hemen, açayım şu büyüğü de dedim. Açtım arkadaşlar. Burada Landi'ye destek veriyorsunuz bunu yaparken. Açtım arkadaşlar, 38 verdi. Oha dedim, bastım bastım yanıp sönüyor. Bir bastım Gale çıktı. Hatta şöyle arkadaşlar Skype'tan fotoğrafını atmıştım. Gördüğünüz gibi böyle fotoğrafını atmıştım. Şöyle pardon. Gördüğünüz gibi fotoğrafını çekmiştim arkadaşlar. Montaj Stars al beni. Al beni. Taktiği de gösterdim hem. Taktiği de videoda gösterdim. Sen de göstermiş olursun taktiği Montaj Stars. Hadi bakayım. Dünyanın en iyi taktiği. %100 gerçek. %1 milyon gerçek arkadaşlar. Neyse videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.